Şimdi Muhabbet Hanım e, dedi ki ben o kadar çok sigara içiyordum ki dedi. Gece kalkıp içtiğiniz oluyordu.
Evet.
Bir tane içiyorum, beş dakika sonra hiç sigara nereme gidiyor fark etmedim. Tekrardan sigara içme isteği duyuyordum.
Hı hı.
Ve son senelerde bu çok çok arttı. Yani artık sigara...
Ve gecesi uyanırken saat iki üçte uyanırken yine bir tane sigara içip sonra uyumaya gidiyordum.
Ha. Evet.
Aç karnı kahvaltı etmeden sigara içiyordum. Çok kötü içiyordum ama fena içiyordum.
Peki e, şey diyor musunuz? Ben bıraktıktan sonra herkes bırakır diyebiliyor musunuz?
Bırakır. Ben ka- ka- birkaç kere denedim bırakamadım ama buradan bıraktım demek herkes bırakabilir.
Evet.
Buradan bırakırsınız.
Nikotin bandı kullandığınızda ne olmuştu?
Anlamadım.
Nikotin bandı yapıştırmıştınız ya.
Aa, evet onu ben şey doktora sizin gibi birine gitmeden kendim eczaneden aldım yapıştırdım.
Aha.
Kaç saat geçti bilmiyorum, bir on saat belki geçti, sonra kalbim böyle dak dak atıyor. Korktum, <laughs> çıkardım.
Evet, çarpıntı yapmış çünkü fazla gelmiş.
Evet belki.
Evet, nikotin bandı kullanıldığında sigara bırakılmış olmuyor.
Evet.
Nikotini yine cildinizden almaya devam ediyorsunuz. Dolayısıyla e, çok iyi bir yöntem olmayabiliyor.
Hmm, evet. Evet öyle bir şey denemeyin hiçbir zaman.
Evet, e, uykusuzluk problemi vardı.
Vardı. Şu an çok iyi uyuyorum.
Şu anda dörtte beşte mi uyanıyorum demiştiniz?
Evet, iki, üçte, dörtte gecesi bile uyanmıyordum.
İki, evet, hiç belli olmuyor.
Evet, şu an çok iyi, iyi uyuyorum.
Uykular gayet güzel.
Uykum da iyi.
Nefes nasıl?
Nefes çok güzel.
<laughs> Açıldı mı?
<laughs> Ve yemek tatlı.